Kulak burun boğaz ve baş boyun cerrahisi uzmanıyım. Aynı zamanda odyoloji ve konuşma bozuklukları doktorası sahibiyim. Ben size bugün ses kısıklığından bahsedeceğim. Ses kısıklığı çünkü kulak burun boğaz polikliniklerinde günlük pratikte çok sık karşılaştığımız bir problem. Ses kısıklığı demek sesin kalitesinde bozulma anlamına geliyor. Yani pürüzlülük, soluklu bir ses veya seste kısılma ses kısıklığı olarak tanımladığımız bir problem. Ses kısıklığının pek çok problemi var. Altta yatan pek çok hastalık var. Bu hastalıkları şöyle bir sınıflandıracak olursak, bazı hastalıklar enfeksiyondan kaynaklı hastalıklar. Yani faranjit gibi, larenjit gibi, tonsillit gibi rahatsızlıklar ses kısıklığı yapabiliyor. Bunun dışında yine alerjik rinit ses kısıklığı yapabilen bir problem. Bunun dışında ses tellerinde oluşan yer kaplayıcı bazı lezyonlar, bunlar ses teli polipleri, ses teli nodülleri, ses teli ödemi, Reinke ödemi de adını verebiliyoruz. Ses telinde yerleşen papillomlar, bunlar human papilloma virüsünden kaynaklanabiliyor, bir viral rahatsızlık. Bunun dışında ses teli felçleri, yine nörolojik bazı rahatsızlıklardan kaynaklı ses telini etkileyen ses teli felçleri, tümörlerden kaynaklanan yine ses telini uyaran sinirin felcine sebep olan akciğer kanseri, tiroid kanserleri, gırtlak kanserleri gibi rahatsızlıklar ses teli problemlerine neden olabiliyorlar. Tedavisi de yine altta yatan rahatsızlıklara göre değişim gösteriyor. Ses telini rahatsız eden olayların oluşmasında ses telini kötü kullanmak, yani yüksek sesle bağırmak, yine bu enfeksiyon hastalıkları, reflü gibi problemler de zemin hazırlayabiliyor. O nedenle bu altta yatan problemlerin giderilmesi önem taşıyor. Bu nedenle ses hijyenine riayet etmek lazım. Nedir ses hijyeni? Bol bol su içmek, nemli ortamlarda bulunmak, yüksek sesle konuşmamak, zaman zaman sesi dinlendirmek önem taşıyor. Bunun dışında yine eğer bir altta yatan enfeksiyon hastalığı varsa bunlarla ilgili tedaviler, antibiyotik tedavileri, yine alerjik rinitle ilgili antihistaminik dediğimiz alerjiye yönelik ilaçlar. Bunun dışında eğer bir ses telinde yer kaplayıcı lezyon varsa polip, nodül gibi bu rahatsızlıklarda ses terapileri, yine eğer ses terapilerine yanıt oluşmuyorsa cerrahi tedaviler. Bunun dışında yine eğer bir ses teli tümörü varsa bununla alakalı olarak radyoterapi veya açık cerrahi tedaviler, eğer tümör çok ilerlemişse larenjektomiler, yine boyunda eğer lenf nodları da tutulmuşsa boyun diseksiyonları yapılabilecek tedaviler arasında yer alıyor. Ses teli ameliyatlarının arasında ses teline yapılan enjeksiyonlar, aynı zamanda tiroplasti adı verilen ses telini orta hatta çekmeyi amaçlayan veya ses telini gevşeten veya gerginleştiren ameliyatlarda yer alıyor. Ses teli problemini en çok yaşayan kişiler Profesyonel hayatında sesini kullanan kişiler. Bunlar sanatçılar, opera sanatçıları olabilir, ses sanatçıları olabilir, avukatlar, çağrı merkezi çalışanları, imamlar, öğretmenler. O nedenle eğer bu meslek gruplarında olanlar ses teli problemi yaşıyorlarsa ses tellerini mutlaka kontrol ettirmeleri gerekiyor. Çünkü sesin fazla kullanımına bağlı olarak polip, nodül, ses teli ödemi gibi rahatsızlıklarla karşılaşabiliyorlar. Bunun yanı sıra yine reflü problemi olabilir kişilerde. Bununla alakalı olarak diyetlerine dikkat etmeleri gerekiyor ve gerekirse reflüye yönelik ilaç tedavileri kullanmaları gerekiyor. Bunun için de kafeinli gıdalar, sigara, bunun yanı sıra hazır gıdalar, gece saat 10'dan sonra yemek yemek problem oluşturabiliyor. Bunlara dikkat etmelerini ben öneriyorum kendilerine. Ses teli problemleri çok önemli. Niye? Başlangıçta da söylediğim gibi enfeksiyon hastalıkları, yer kaplayıcı lezyonlar olabildiği gibi kanserler de olabiliyor. Bu nedenle eğer ses teli problemimiz çok uzun sürüyorsa, yani 3 haftayı geçen ses teli problemleri varsa mutlak suretle kulak burun boğaz doktorlarına gitmeleri gerekiyor hastaların. Çünkü kulak burun boğaz doktorları muayeneler esnasında endoskoplarla direkt bölgeyi kameralarla monitörize ederek ses tellerinde yer kaplayan bir problem var mı bunu tespit edebiliyorlar. Ve ne kadar erken tedavi o kadar başarılı sonuç.